Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni bir paylaşımıyla geldim arkadaşlar. Hayranı tarafından özel bir hediye alan yakışıklı oyuncumuz bu antika paylaşımını en güzel görüntüsünü sizlerle paylaştı ve Instagram sayfasında hayranlarına çok teşekkür eden, e, Gökberk Demirci'nin özel bir paylaşımıyla yeni bir videonu sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Antika aşığı olan yakışıklı oyuncumuzun muhteşem hediyelerinden, muhteşem görüntülerinden haberdar olmak için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.